Merhaba değerli gençler. AYT Matematik'te 40'ta 40 yapmak için başlatmış olduğumuz serimizin ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümde permütasyonla ilgili çok güzel bir soru çözmüştük. İkinci bölümde türevin geometrik yorumu ile alakalı AYT 2022'de gelebilecek bir soru çözeceğiz. Çok güzel bir soru. İşin içine analitik geometri de girecek. Türevin geometrik yorumu artı analitik geometri ile alakalı güzel bir soru. Dik koordinat düzleminde fx eşittir x kare artı ax artı b fonksiyonunun grafiğine x1 apsisi noktasından çizilen teğet doğrusu gx eşittir bx kare fonksiyonunun grafiğine x eksi 2 noktasında teğetmiş. Yani fx'e x1 noktasında teğet olan doğru aynı zamanda gx'e de eksi 2 noktasında teğetmiş. Buna göre b kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Genelde tek fonksiyon üzerinden teğet kavramı veriliyor. Burada teğetimiz var. İki fonksiyona birden teğet. Bakalım bu soruyu nasıl yapacağız? Teğet deyince birinci türev aklımıza gelecek ve teğetin eğimini bulalım. F'in türevini aldık. Eğimi bulmak için türevini alırsak 2x artı a, x1 noktasında dediği için x yerine 1 yazarsak 2 artı a eğimi verir. Evet, doğrunun eğimi şu an 2 artı a. G'deki duruma göre eğim alacak olacak. G'deki duruma göre eğim alacak olacak olursak burada da G'nin türevini aldığımızda G'nin türevi 2bx. G'nin türevi 2bx. Eksi 2 noktasındaki eğimi, eksi 2 noktasındaki eğimi x yerine eksi 2 yazarsak eksi 4b. Evet. Teğet doğrusunun x1 noktasındaki eğimi 2x artı a. Aynı teğet doğrusunun g fonksiyonundaki eksi 2 noktasındaki eğimi eksi 4b. Bunlar aynı teğet. O yüzden eğimler eşit olmak zorunda. Çoğu öğrenci bu kısmına kadar yapabiliyor soruyor. Buradan itibaren zorlanıyor. Hocam gitmiyor artık. A'yı B'yi nasıl bulacağız? B'yi soruyor bize. Şimdi 2 artı A'yı eksi 4B'yi eşitlediğimizde kalıyor artık. İlerlemiyor soru. İşte burada can alıcı bir nokta var. İşin içine analitik geometri giriyor değerli gençler. Evet. Teğet x1 noktasında fx'e teğet. O yüzden fx'te A noktasında teğet olsun. A noktasında. Bu A noktasının koordinatları neler olur? Apsisi 1. A noktasının apsisi 1. Ordinatı yerine yazacak olursak 1'in karesi 1 artı A artı B. 1 artı A artı B olur arkadaşlar. Aynı şekilde bu teğet GX'e B noktasında teğet olsun. Onun da apsisi eksi 2'ymiş. Eksi 2'yi burada yerine yazdığımızda 4B olur değerli gençler. İki noktası belli olan doğrunun eğimini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1'den buluyor idik. Y2 dediğimiz 4B eksi Y1 çıkartıyoruz. 1 artı A artı B'yi çıkartıyoruz. Aynı şekilde eksi 2 eksi 1. x2 eksi x1. Buradaki eğim bunlara eşit olmak zorunda. Niye? Çünkü aynı teğetten bahsediyoruz. Bu aynı zamanda eksi 4b'ye eşit olur değerli arkadaşlar. Aynı zamanda 2 artı a'ya da eşittir. Buradan devam edecek olursak 4b'den 1b çıkarsa 3b eksi 1 eksi a bölü eksi 3 eşittir eksi 4b. Bize B'yi sorduğu için A'yı B cinsinden yazalım arkadaşlar. 2 artı A kime eşit? Eksi 4B'ye eşit. Demek ki A dediğimiz eksi 4B eksi 2. Eksi 4B eksi 2. A dediğimiz eksi 4B eksi 2. A'yı şurada yerine yazarsak 3B eksi 1 eksi eksi 4B eksi 2. Şunu da karşıya atıyorum arkadaşlar. 12B olur. 12B olur. Devam edelim. 3B eksi 1 eksi eksi artı 4B eksi eksi artı 2 eşittir 12B olur değerli gençler. 4B 3B daha 7B. 7B'yi buraya atarsam 12B'den 7B çıktı 5B. 2'den 1 çıktı 1. Her tarafı 5'e bölersek cevabımız 1 bölü 5 olur. Evet, soru güzel. Analitik geometri de işin içine girdi. AYT 2022'de gelebilecek bir soru tipi arkadaşlar. Evet, 40'ta 40 serimizin ikinci bölümünü çekmiş olduk. Türevle alakalı güzel bir soru çektik. AYT matematikte 40'ta 40 yapacağınıza inanıyorsanız bu seriyi kaçırmayın. Abone olun, bildirimleri açın, takipte kalın. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.